Aa! Ay Allah'ın cezası burada ne işin var?
Geri zekalı. Karşı eve girecektin.
İşte karşı ev burası değil mi?
Ay biz hiçbir şey soyamayacağız ya. Aldın mı bir şey?
Ya ne vardı da buraya girdin ya? Bu adamlar zaten fakir iki kuruş şuradan bir şey alacaktım.
Ay ne bileyim ya bilemedim ki ben.
Ben de bağırıyorum. Kimse yok değil mi?
Şey yapalım bir öbür odalara mı baksak acaba? Sen hiçbir şey aldın mı?
Hayır daha alamadım.
Aferin gezmeye geldik çünkü biz.
Ben şu şeyi beğendim de aslında ben bunu almaya geldim.
Şey bakayım ben bit vitrini boşaltayım. Vitrini boşaltayım.
E sen onu al o zaman ben bunu alıp Bir şey değil mi kız?
Ben vitrini boşaltayım. Bakayım.
Bunu günden antikacıda gördüm. Aldılar oradan bu yüzden geldim. Bu çok pahalı bir şey.
Kızım hiç bok yok bu evde ya. Karşıya mı geçsek acaba?
Dilan.
Şey yapalım karşıya geçelim.
Hala karşıya mı geçsek diyor ya. Bu ev ne güzel işte.
Arkadaki konsola bak bakayım orada bir şey var mı?
Dur ben şunu şuraya koyayım. Bak bu benim baştan söylüyorum sakın almaya kalkma.
Ah, hasret rüzgarları çok erken esti.
Kız manyak mısın sen?
Ondan oldu bunlar hep. Bak ben sana söyleyeyim bu evdekiler gitmezdi de bu adamlar hasret çekti tabii.
Allah hırsızlığa geldi kadın tribe girdi.
Ondan oldu. Ay kıyamam kız. Günah. Ne yapsak biz bunu kız ne yap arasak da bir şey mi yapsak birleştirsek mi biz bu aileyi?
Çalmasak.
Boşandılar iyi mi ettiler bilmiyorum.
Aze.
Ben
Bence biz bunu çalmayalım evin içini dolduralım geldikleri mutlu olsunlar.
Ay ne bileyim iki aydır ayrı yaşıyorlar. Öbür evde tespit ettim de ben. Oraya gireriz diye şey yaptım ama giremeyiz herhalde bu gidişle.
Bence ne yapalım biliyor musun? Biz bu evin içini dolduralım.
Ne yapalım?
Zaten dert sende, derman bende.
Ha değil mi? Kız vallahi iyi olur.
Aynen.
Adamlara da şey olur. Belki birleştirebiliriz bile. Ay.
Kız masa kuralım şuraya.
Ay yemek hazırlayalım mı?
E bozulur gelene kadar.
Dolaba koyarız.
Biz yeriz.
Bir şey söyleyeceğim. Zaten üç gün var. Üç günde gelecekler işte dönecekler.
Dilan.
Yani
Biz mi yeriz ki?
kız kim yaptı demezler mi buraya?
Ama bir şey değil mi? Geçen gün Vine'da seni görmüşler. Bayağı kabak gibi suratın çalarken. Kızım salak mısın sen? Ben onu biliyordum zaten. Direkt evet dedi ya. Ay evet.
Yani
Bayağı video çekmiş koymuşsun çalarken.
şey ama ben ünlüyüm.
Ha ünlü oldu, şöhret oldun.
Ben baya baya ünlüyüm.
Evet polis de öyle diyor zaten.
Aslında ben sarışınım.
Bütün şey dosyalarda sen, sen sarışınsın.
Evet ben hem sarışınım hem ünlüyüm ama işte hırsızlık genimde var ya.
Ah ben yanlış insanlarla uğraşmışım.
Benim baba tarafı yapıyor. Benim hep içimde ukde kaldı. Ya ne kadar zengin olsam da gelip çalasım var.
Ne yapıyor baba tarafı?
Ya mesela senin üstün şey
Çalıyor. Kız senin paran mı var normalde?
yani çalmak denmez de ödünç alıyor.
Aze.
Paran mı var normalde?
Ben zenginim ama gözümü aç. Yani mesela senin şu kolyen de hoşuma gitti.
Gözünü aç. Kız o 3 lira Allah kahretmesin bunun nesini hoş.
Yemezler yavrum yemezler. O hiç 3 lira değil yani. yani hiç şey yapma.
Tamam yani kim beşin hesabını yapmıyorum da çok değil vallahi bir şey değil. Kız ben sana veririm istediğin zaman takarsın istediğin zaman.
Ben anlarım kız onu dur
Allah'ım.
İstediğim zaman takarım yani. O zaman şimdi takayım neyse.
Şimdi mi istiyorsun? Ya gerek yok şimdi o konuya girmeyelim.
Biz şunu satalım mı ya?
Biz adamları birleştirecektik saçma sapan mevzulara girdik şimdi bak.
Hala onu şey yapıyorsun kız.
Nereden girdik bir vine, mine, o vine meselesini sonra konuşacağız.
Sen emin misin üç gün sonra geleceklerini bizi burada yakalamasınlar?
Ay vallahi geçen 3 üç, üç aydır aynı şekilde gidiyorlar.
Ey.
Zaten ayrıldılar biliyorsun öbürü hiç gelmiyor.
Dilan.
Onu getirmemiz lazım bizim.
Kız bir şey diyeyim mi? Seni yapalım mı bu adama?
Adam fena değil aslında değil mi?
Adam zengin fenasını boş ver.
Sen olmadın ben derim.
Kadına doymuş erkeğin adamlığına doyum olmaz.
Olmaz.
Diye düşünüyorum şu an tamamen. O yüzden olmayabilir. Bir sıkıntı olabilir. O konuda bir sıkıntı olabilir. Kadına doymuş bu çünkü. Ben anladım onu. Kadına doymuş.
Sen kadına doymuş olduğunu nereden anladın?
Tipin tipin böyle bir tipinde bir doydum havası var. Biraz çapkın bir şeyi var, tavrı var.
Ben böyle kadına doydum havası var.
Nasıl var deme işte anlıyor insan. Sezgi kadın dediği hisseder.
Aze.
Hissediyorum ben. Sen hissetmiyorsun sen de hissedersin. Hissetmiyor musun sen? Kesin hissediyorsun. Kadınsın sonuçta anlarsın yani.
Sen ne demek istiyorsun hergele ya? Adama git böyle söyle, böyle söyle yani. Sen ne demek istiyorsun de.
Bana her gele mi? Ha adama diyeceğim.
Hergele hayır.
Ha.
Sen adamın sen ne demek istiyorsun bana de.
Bir şey diyeceğim ya bir sıkıntı oldu.
Hergeleyi de benim yerime söyle.
Bir şey söyleyeceğim. Adamla hiç konuşmadık, tanışmadık. Şimdi direkt böyle girersen biraz kırıcı olmaz mı ya?
Zaten böyle durma böyle yayıl.
Biraz tabii şey yaparım canım yani. Şöyle bir şeyler yaparım.
Ya böyle seni bekliyormuş gibi.
Tatlım falan.
Ay tatlım bir şey diyeceğim hava sıcak bence sen üstündekini de çıkarıp bekle.
Bir şey diyeyim böyle çok iyi oldu kank. Ben bir rahatladım. Azıcık daha kayabiliyor musun?
Ya seni alana ben promosyon gibi ne bu böyle ben bari gideyim.
Sen hayır canım her şeyin içindesin. Tamam ortak iş yapıyoruz diye bir yere kadar yani.
Ama ben şimdi ortamı ayarlayacağım.
Dilan.
Ortamı ayar... Ne, ne düşünüyorsun? Ne yapmayı düşünüyorsun? Nasıl bir ayar çekeceksin?
Yani şöyle bir ayar çekeceğim. Sen sen de yıkama yağlama. <laughs> İşte beğeneceği şekilde.
Canım sigara içmek istedi. Gerçi kullanmıyorum ama şu an böyle bir his geldi bana. Var mı sigaran?
Kız sen iyice manyaklaştın burada geldin hırsızlığa geldin tribe girdin aşık oldun bilmem ne yaptın. Oldu sigara içelim elimize verelim.
Ama bir şey diyeyim mi? Ev tam istediğim ev, adam da tam istediğim adam. Ay ben ne yapsam ben bununla evlensem mi ki acaba? Boşanmadılar değil mi daha?
Boşarız onu da boşarız.
Vallahi mı? Nasıl yapacağız?
Boşarız sen yeter ki iste.
Kız bir plan falan kuralım böyle karambole konuşmakla olmaz o işler.
Aze.
Bir şey diyeceğim. Kız buraya kız, kadının şeylerini mi atsak? Böyle gömleklerini mömleklerini başka bir adamla mektup atalım.
Ah mektup yazalım.
Evet.
Kadına mektup gelmiş gibi yapalım. Bak çok iyi olur. O zaman kesin boşanırlar.
Hay ulan ben senin ananı avradını.
Baba terbiyesizleşme ama. Terbiyesizleşme ama.
Yok yok adam geldiğinde böyle diyecek kadına.
Sen bayağı bana bildirip ondan sonra adamı Ben seni hiçbir yer anlamadım.
Hayır tatlım şimdi gelecek.
Senin benimle sıkıntın ne? Sen bir o konuya gir bence.
Ya sen niye evleniyorsun ki ayrıca ben evleneyim.
Ha öyle yani.
Yani ne var bunda hem ilk ben girdim.
Aa! Sen dedin iki dakika önce benim hiç aklımda yoktu. Sen soktun benim aklıma onu.
Sen adamın zengin olduğunu da söyleyince iyice şey yaptım.
Ama bir şey söyleyeceğim. Para her şey demek değil. Bak sana karşıda var bir tane.
Para her şey demek demek mi ne ya?
Villa var karşıda. Villa dikkini şey yaparız sana.
Bana ne ya adam yaşlı?
Üf, Yaşlı maçlı iki ölür iki gün sonra işte parasını yersin.
Hayır olmaz azıcık gezelim.
Kızım gezersin işte.
Ben onu sömürürüm.
Dilan.
Ama duygusal. Ya şu an çok mutsuzum ya.
Ay.
Niye böyle yapıyorsun ya?
Ayrıca ben daha çok yakışıyorum ona.
Ben okuyamıyorum.
Adımı tam hatırlamıyorum. Şu esmer olan mıydı?
Naylon gecelik giyme demedim mi ben sana? Giyiyorsun etkileniyor adam. Şimdi o seni naylon gecelikle görürse kesin etkilenecek.
Kesin.
Hiç şansım kalmayacak benim.
Sen dantelli giysen de kurtarmaz.
Evet naylon çünkü başka bir şey yani. Naylon olunca ben ben bile etkileniyorum senden yemin
Aslında bir şey değil mi yani bilemiyorum.
Aze.
ediyorum. Naylon olunca etkileniyorum senden naylon olunca.
Naylon olunca ben de etkileniyorum.
Bir şey söyleyeceğim. Boş versek de biz seninle böyle uzaklara falan mı gitsek acaba?
Zaten bu gece çok azgınım yapalım.
Bebeğim.
Evet, alkışlıyorum.